Çalışma odasında çalışmak ha? Böyle bir şeyler yaptığını hiç bilmiyordum. Merhaba Peter. Neyin var Harry? Biraz hasta gibi görünüyorsun da. Bir şeyler olmuş gibi sana sanki. Şehrinden şu Venom virüsü bana bulaştı gibi görünüyor. Ha? Bir bakayım. Boş ver, sana da bulaşır. Dostum seni doktora falan götürelim yani bu virüsle yaşayamazsın. Seni seviyorum. Değer verdiğim bir arkadaşımsın Harry. Sana yardım etmek istiyorum. Dinle Peter, bana yardım etmek istiyorsan benden uzak dur. Yani anlamıyorum. Başka bir arkadaş falan mı buldun yani? Bak, beni rahat bırak. Harry, beni dinle Peter. Uzak dur benden. Bir süreliğine uzak dur lütfen. Harry'e kesinlikle bir şeyler bulaşmış olmalı arkadaşlar. Ama ben bunu çözeceğim. Aa, evet, gördüğünüz gibi Spider-Man yine iş başında. Huhu, hadi bakalım. Ortalığı biraz coşturalım. Doktor Kurt Connors'tan aldığım bu ağ fırlatıcılar muhteşem dostum. Evet, ben Doktor Osborn. Bugün sizlere Örümcek Adam hakkında birkaç bilgi vereceğim. O duvar sürüngeni, o iğrenç yaratık. Evet, onu nasıl durduracağımızı biliyorum Doktor Osborn. Beni dinle Doktor Ahtapot. Onu sen öldüreceksin. Bay Osborn, sizi çalışırken görmek ne büyük bir şeref. Beni dinle Harry. O Venom krizinde senden emir almaktan bıktım artık. Ben senin babanım. Ve benden emir alacaksın evlat. Hiç kusura bakma. Ve artık ben eski Harry Osborn değilim. Artık eski Harry Osborn değilim. Artık Venom'um.